Bak bunun bilinci açık.
Fatma Ay, Şaban Ay.
Beyefendi, sizin iyiliğiniz için takmak zorundayız. Beni duyuyor musun? İzin verirsen boyunluğu takmamız lazım. Hayır, reddediyor, reddediyor.
Alın. Yan tarafta var. Tamam.
Bir tane o var.
Alın siz.
Şu alttan abi. Alttaki 1, 2, 3. Tamam ben de.
Ben de.
Reddediyor. Tamam, bir saniye, bir saniye.
Ben de eli sağ.
Kapatalım.
Tamam.
Tamam, sen ayakta.
Tamam. Ayakkabı ikisi ayağında lan. Sıkıntı yok. Tamam. Sert yapma.
Abi ayağım kokar seni.
Tamam koksun lan, ne olacak Allah Allah.
Sen boynunu oynatma.
Ayak kokamaz değil mi? Sen sallama.
Şu kemerleri yukarı. Ayağında bir şey var mı sağ ayağında? Sağ ayağında bir şey var mı? Tamam, ayakkabını çıkarıyorum.
Dur abi, ben alayım.
Tamam.
Tamam. Siz de. Tamam. Sen var mı? Sen de
Evet. Evet, ben de
Şeye gir.
Böyle bir şey. Araba dalmış buraya.